Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Miga World oynayacağız. Yani aile oyunu. Evet, ilk öncelikle oraya giriyoruz. Yüklemek istiyorsanız arkadaşlar açıklamaya ismini şey yapacağım arkadaşlar. Söyleyeceğim. Zaten eylem görmüşsünüzdür. Şu an önümde ismi yazacak zaten. Ya da başta ya da başta arkadaşlar e, şu an bekleyin. Şimdi gösterilecek ismi oradan yapabilirsiniz. Ya da baştan arkadaşlar, baştan dedim ama şey e, arkadaşlar e, zaten yazıyor başta direkt. Ona durdurup yazabilirsiniz. Aa, burada da yazıyor. Biraz bekleyelim size. Tamam. Evet arkadaşlar, ben şuradaki ortadaki şeyleri çok seviyorum. Çok tatlılar, baksanıza. Mini mini güzeller. Çok güzel. Ama sizden güzel kimse yok. Evet arkadaşlar, şu an bakın. Bunu bir şey anlamadım, bunun ne olduğunu. Evet bakın, gördüğünüz gibi basalım. Arkadaşlar şimdi ben e, bunu baştan beri oynadığım için arkadaşlar ismin e, ailenin isimlerini falan şey yaptım hepsini. Yani isimlerini hepsini şey yaptım. Yani e, mesela bir aile oyunu. Evet şu an e, hala oluyor. Bu ailenin arkadaşlar kısaca anlatayım. Bu ailenin iki evi var. Yani bir otele varlar. Bir de bu ev var. Yani iki ev. Bir otel yani işte. Ev gibi. Biliyorsunuz zaten otele gidenler elden biliyordur. Evet şu an burası çok zor arkadaşlar. Bir saattir bekleyebiliriz yani. Evet bekliyoruz. Arkadaşlar bu e, olana kadar kanalımıza like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar e, iki bin like gelirse, bakın çok az veriyorum. iki bin like gelirse bunun devamını getireceğiz arkadaşlar. Ama iki bin like gelirse, gelmezse yine getiririz arkadaşlar. Ama iki bin like ge- gelsin lütfen. Evet girdik. Şöyle ilk öncelikle sesi kapatmak. Tamam. Hah, şuradaki suları da kapatalım ki sesler. Hı. Burası yatak odası. İlk öncelikle şu neneyi falan hepsini ben çıkarayım. Hı.
Neyse başka kişiler şey yapsa varsa yani arkadaşlar şey yaparız. Şimdi ilk öncelikle anne ve baba nerede? Bunlar nerede ya arkadaşlar? Heh. Kız bu arkadaşlar elbisesi değişmiş. Ay dondu mu ne? Hı. Şimdi son anne baba küçük bir kardeş kaldı. Bir de arkadaşlar bunu bu birinci bölüm olduğu için ilk önce bunlar yeni taşınmış bu eve. Arkadaşlar. Heh, bir iki kardeşi. Şimdi annesine ve babası kaldı. <clears throat> Şu an annesi ve babası kayboldu galiba arkadaşlar. Bunlar tek mi yaşayacak arkadaşlar ya? Buralarda bir yerdedir. Arkadaşlar oha yok. Buralarda bir yerde olabilir. İnşallah buralarda bir yerdedir. Yoksa yok. Gitmiştir. Arkadaşlar maalesef yok. Heh. Anne. Anne çok güzel. Babası da bunu yaptım. Çocuk gibi duruyor ama başka bulamadım arkadaşlar yani hepsi böyle yaşlı. Neyse. Evet başlattık. Evet kızım. Evet kızım biz geldik. Evimiz burası. Biz ilk önce gördüğümüz için siz bakabilirsiniz. Evet kızım. Ay çok tatlıymış. Bence bu oda benim olmalı. Kızım bu babanla benim odam. Of tamam ya. Anneciğim ben baleden için buralarda bir elbise var mı? Aa, evet kızım şuralara elbiseler koymuştum ben. Tamam baleden yeni geldiğim için bir elbisemi değiştirmem lazım. Başka elbise yok mu anneciğim? Kızım bak oradan. Bunu giyeyim. Pantolonluk da bunu giyeyim. Çok güzel oldun kızım. Çok teşekkür ederim anneciğim. Ben güzel değil miyim? Sen en güzellerisin. Neyse anneciğim biz de buralara bakalım biraz e, kardeşimle. O tamam peki çok iyi yaptınız çünkü biz de ben uyuyacağım biraz. Ay evet anneniz uyudu. Ben de biraz uyuyacağım. Anne babacığım sen uyumadan önce bir şey söyleyebilir miyim? Söyle kızım. Babacığım ben dışarı çıkacağım da. Çıkabilir miyim? Aa evet tabii ki de çıkabilirsin kızım. Çok teşekkür ederim babacığım. Ay hemencik uyudum ben de geceliğimi giymedim. Şu elbisemi giysem.
Neyi giysem acaba? Bunu giyeyim bari, ne yapayım? Çok yakıştı. Şunu buralara koyalım o zaman. Şu şapkayı da çıkaralım. Hadi yeniden iyi geceler. Tamam kızım. Çıkabilirsin. Kardeşini de alamam. Tamam babacığım. İyi geceler. Evet. İlk önce şu annemin şapkasını şeye koyalım. Masasına koyalım. Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz. Evet. E, şu şapkayı bence şuraya koyalım. Aa bak burada bir elbise var. Evet ablacığım. Oha çok güzelmiş. Bunu giymem lazım. Çok yakıştı bana bence. Bunu buraya koyalım. Bu oda benim. Ya of, ben nerede yatacağım? Bilmiyorum. Oo, gizli yerin de var. Ne yapalım? Ben biraz uzanayım. Oo çok rahatmış. Pervanem. Çok güzel. Benimkine bakalım. Tamam. Şurayı. Oo havuzumuz da var. Ay, yüz ıslattım kendimi. Neyse. Kurutayım kendimi. Tamam. Rüzgar bile benim üstüme geldi. O rüzgar değildi. Arkadaşlar bir şeyi unuttum arkadaşlar. Onun için böldüm ama. Arkadaşlar e, ailenin e, isimlerini söylemedim. Şu annenin ismi arkadaşlar, şu annenin ismi Defne. Babanın ismi Kerem. Şu ablasının ismi ise Buse. Bu küçük kızın ise ismi Ecem arkadaşlar. Demeyi unuttum. Yeniden devam ediyoruz. Evet. İlk öncelikle hadi. Rüzgar bile benim üstüme geldi. O rüzgar değildi canım kardeşim. Neydi peki? O fön makinesini açtın ya ondan. He tamam. Bizim köpeğimiz de mi olacak? Aa evet olacak galiba. Çok güzel çünkü burada. Neyse bakalım. Oh wow, burası bilim odası. Belki bilim belki bilim odası değildir. Neyse bakalım. Oo çok güzel. Bence ben bunu oturayım. Oo yatak yatak buldum sana. Ay evet gerçekten uyuyayım. Çok rahat. Sıra sıra girer gi, uyuruz burada. Aa, evet abiler çok güzel. Şurada boyayabiliyor muyuz? Dene bakalım.
Oturayım. Mor rengi çok seviyorum. Na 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 na. Evet, çok güzel bir oda. Bence tam senlik bir yer. Evet. Bence de tam benlik bir yer. Kardeşim ben belki dışarı çıkamam. Niye peki? Çünkü ben biraz çok yorgunum. Gerçekten böyle belim falan ağrıyor. Başım da ağrıyor. Of tamam, neyse bir şey olmaz. Ben de bu evinin şeyini yaparım. Heyecanlandım çünkü çok güzel bir oda burası. Yani daha aşağıda belki neler neler var. Neyse hadi asansöre binelim bence. Bence de geliyorum. İşte geldik. Vay, burada bir motor var. O gerçek motor değil canım Ecemciğim. Aa, e, şu en, yani depoda da şey var. Bana göre bir e, motor var. Ha, evet bu benim olsun. Bon bon bon. Bir de burada ay araba var. Arabaya benzer bir şey. Bunun ismini unuttum. Süreyim bari o. Abla beni izleyeceksin. Ezmem, merak etme. Şurayı açalım. Bunları buraya koyalım. Hadi kapatalım. Bunu da koyalım. Tamam. Hadi gidelim gidelim. Wow, burası çok güzel ya. Ay iyi ki çok güzel dedin. Aklıma şey getirdin. Ne ya ablam? Bak burada ayakkabılar varmış. Onu giyelim mi? Ha, ben bu siyah kırmızıyı giyeceğim. Evet, ben bunu Ecem'cim bunu giyeceğim. İlk öncelikle kardeşim şu şarkıyı mı çıkarsak? Evet. Kapattım. Abla burada da bir tane mini güzel bir tane var. Bu bana olur mu? Bilmiyorum, bir dene bakayım. Deneyeyim. Bana olmuyor galiba. Olmuyor. Kardeşim üzülme. Üzülme kardeşim. Neyse bir şey olmaz. Vay.
Vay canına, burada oyuncaklar var ama yırtık bir tane köpek var. Ben bunu çok sevdim bu köpeği. Elime alabilir miyim? Al kardeşim. Ay bu oyunu ben eskiden çok oynardım. Ay dur, şu köpeği koyamadım. Nasıl bir şey böyle? Ee, bunu tek başına da oynayabiliyorsun. Bunları böyle istediğin yerlere götürebiliyorsun böyle. Ağacı buraya koyabiliyorsun. Çok güzel, çok güzel bir oyun bu. Gerçekten mi? İçeriğimiz çok süslenmiş ama değil mi? Bence de. Hadi gel bizim hizmetçimize bakalım. Ay, pardon, bunu götürdük. Ay bence de bakalım. Merhaba. Merhaba evladım. Amca sen niye burada çalışıyorsun? Ne yapayım, para kazanacağım. Zaten emekli oldum. Artık burayı bırakıyorum. Genç bir insan gelecekmiş. Aa, çok üzüldüm. Ama emekli paranı da veriyorlar zaten. Evet evladım, evet. Sen çok iyi bir insana benziyorsun. Ne demek, siz de çok iyisiniz. Siz de çok iyisiniz. Şimdi ben gidiyorum, tamam mı? Tamam amcacığım. Bu evine döner ve yeni hizmetçi gelir arkadaşlar. Yeni bir hizmetçi arayalım. Kız olmasını tercih ediyorum. Merhabalar. Merhaba abla. Merhaba. Ben burada çalışmaya geldim de. Ama küçük gibi görünüyorsunuz. Ay küçük gibi gözüküyorum ama otuz yaşındayım. Oo, çok iyiymiş ablam. Bir çay içer misin? Yok yok, ben bir ekmeğinizi yerim, sıcak ekmeğiniz pişerken.
Tamam. Ben zaten pişmiş bir tane var. Buyurun. O yiyeyim bakayım. Hmm. Çok güzelmiş. Başka bir şey ister misiniz? Yok yok. Dolabı boşuna açık bırakma. Ha, annem zaten söylemişti sanki. Şey çal- taşınmadan önce bir hizmetçi gelecek diye. Evet, o hizmetçi de benim. Ay pardon, hizmetçi dediğim için. Yok ne demek, zaten hizmetçi olacağım yani. Sizin isminiz ne? Tamam söyleyeyim, benim ismim Sinem. Yani sana Sinem abla diyebilir miyim? Tabii ki de diyebilirsin. Merhaba Sinem abla. Merhaba küçük kız, senin ismin ne bakalım? Benim ismim Ecem. Ablamın ismi Buse. Çok güzel bir isimleriniz varmış. Bence seninki benimkinden de kardeşimkinden daha güzel. Bence de senin ismini çok beğeniyorum ben. Evet ya, bugün pop- çok popüler oldu bu isim. Evet. Gel şuralara bakalım mı Sinem abla? Yok, ben biraz burada oturayım yani, gezmeyeyim ben. Tam olur. Ben de oturacağım senin yanına. Tamam, ben o zaman bakıp geliyorum Sinem abla. Tamam. Vay canına, burada bir havuz var. Bu ne işe yarıyor acaba oturmak için? Bence ben bugün burada yatayım. Oh be. Gece olur. Gece oldu. Aa, evet. Biz de uyuyalım mı? Uyuyalım. Arkadaşlar, e, bun, bunlar e, bugün burada yatmak istiyorlar ve burada uzanamadıkları için arkadaşlar böyle yatırmış gibi sanın arkadaşlar. İyi geceler abla, iyi geceler. Uyudular arkadaşlar sana. Işıkları kapatalım. Gece olur, herkes uyur arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz sona erdi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.